Evet, aynen devam ediyoruz. Elleri arkada kilitle, uzat yere doğru, göğüs kafesini aç, çene içeri. Belki bir ders önceden çalışmış olduğunu hissedebilirsiniz. Ön omzun ve göğsün normal. Evet, elleri yerleştir, ayakları tak, bir payka gel. Dizleri yere dokundur ve kaldır, payka gel. Dokunuyorsun, yukarı 2. Hızlı bir ısınma için 3. Çok güzel, nefes ver. İt yukarı kalçayı 4. 5. 6. 7. Artık 4 ayak üzerinde kendimizi çok daha rahat 8 taşıyoruz. 9. Fark et kollarının daha az titrediğini ya da titremediğini. Sağ diz bük, sol diz bük. Şöyle bir kalfanı aç. Aynen. Şöyle bir hazırla. Bacağın arkası ve kalfının arkası esnesin. Plank'e doğru gel şimdi. Şöyle bir orada kal, böyle bir sağa sola sallan. Gücünü fark et, kan dolaşımın bir artsın. Konsantre ol bedenine, zihnini, dikkatini oraya ver. Dizleri yere koy, kollarla ileri uzan, puppy pose'a gel. Şöyle bir göğüs kafesini açalım. Bütün gün koşturmaktan kapanmış olabilir ya da uyumaktan kapanmış olabilir. Çünkü uykuda da vücudumuz kasılıyor maalesef. Kasılıyor ve kapanabiliyor. Bütün gün çalışıp koşturduğumuz zaman da aynı şekilde. O yüzden bu esnetme çok çok değerli. Evet, yavaşça kaydık, geriye doğru yürüdük ve doğruluyoruz. Çene içeri, yuvarla sırtı, yavaşça doğrul. Evet. Şimdi plank'e geldik. Sağ dizle dirseğe dokun, sol dizle dirseğe dokun. Bu hareketi devam et, 10 tane yapacağız. Bu hareketi isteyen daha fazla yapabilir. İlk derslerde yapmıştık. Hatta ilk derste yapmıştık. Bu sefer daha rahat yapıp yapmadığına bak. Daha az titreyip titremediğine bak. Fark et ilerlemeni, fark et güçlenmeni. Dizleri yere bırak. El bileklerini şöyle bir rahatlat. Evet, çok güzel.
Evet, sırt üstü yatıyoruz. Birazcık karın çalışacağız. Yani bayağı bir karın çalışacağız burada. Şimdi ilk hareketimiz bir bacak tavana, bir bacak ileri. Sağ kolu yana aç. Sağ bacak tavana, sol bacak ileri. Bacaklar sabit. Sol elle sağ ayak bileğinin dışına dokunuyorsun ve yatıyorsun. Evet, 2. Uzan, yukarı çapraza. 3, iki bacak da havada. 4, yandaki kolunu hafif kaydırıyorsun ileriye doğru. 5, o senin hareket etmeni sağlıyor. 6, 7, nefes al, nefes vererek dön. 8, hem yukarı hem çapraza. 9, dizlerini sık, bacaklar dümdüz olacak. 10, nefes ver yukarı. 11, nefes al yat. 12, bacakları dümdüz tutmayı bırakmıyorsun. 13, o bacaklar kendi kendine dümdüz durmuyor çünkü. 14, o yüzden hem bacaklarını düşüneceksin. 15, hem kalkıp döneceksin. 16, 17, çeneyi göğse çekme. 18, döndüğün yöne doğru bak. 19 ve 20, dinlen. Bravo. Çok güzel. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Düşüneceğiniz bir sürü şey var aslında. Bacakları da düşüneceksin, karnını da düşüneceksin, omuzları kulaklara çekmemeyi de düşüneceksin. Yattığın yerde biraz başını sağa sola serbestçe salladığında eğer boynun ağrımışsa rahatlar. Evet, dizler yukarı, öbür bacak. Sağ kolla kalk, uzan, ayak bileğinin dışına dokun. 1, 2, nefes vererek yukarı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nefes ver. 15, dizleri unutma. 16, her yerini sürekli düşünmek zorundasın. 17, sürekli. 18, başka bir şey düşünemezsin. 19, evet. Bravo, dinlen. Çok güzel. Bunu bir set daha yapıyoruz.
Başını sağa sola salla. Şöyle boynun rahatlasın. Gevşek. Yer taşısın boynunu. Sağ sol yap. Güzelce dinlen. İkinci seti yapacağız çünkü. Az dinlenirsek ikinci set çıkmayabilir. O yüzden dinlenme süremiz aslında önemli. Evet, sağ bacak yukarı, sol bacak ileri. Kalk, dokun bacağının dışına doğru 1. Nefes al, nefes vererek yukarı 2. 3. 4. Nefes vererek uzan 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bravo. 11. İsteyen daha az yapabilir tabii ki. 12. Hedefimiz bu. 20, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bravo, dinlen. Çok güzel. Evet, diğer taraf. Sağ, sol kolu açtın, sağ elle uzanıyorsun 1. Yandaki kol da hafif kayıyor yerde ileriye 2. Sana hareket olanağı sağlıyor 3. Nefes vererek kalk dön 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Dayan, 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 dayan. 19. Yansın. 20 dinlen. Çok güzel. Bravo. Twist'e doğru gideceğiz. Başını gevşet. Sağ sol yap. Harika.
Şimdi bu harekette dikkat ediyorsun. Sağ kolu yana aç, matının soluna kay. Dizleri yukarı kaldır. Önce bacakları sol elin ensede. Yana yatırıyorsun. Kalçanın yanına kalkıp çift bacak uzatıp yatıyorsun. Yani hep kalçanın sağ köşesine doğru kalkıyorsun ve yatıyorsun. Sol elle ayaklara uzanıyorsun. 3. Sağ dirseği yere bastır kalk. 4. Köşeye çapraza doğru. Dön, bastır kalk. 5. Bravo. 6. Nefes al. Nefes vererek kalk. 7. Şimdi birleştirdin bölmeden. Hop, kalktın uzandın. 8. Kalçanın sağ köşesine doğru. 9. Kaba etinin üzerindesin, yani kemiğinin değil. 10. Sağ dirsek yardım edecek. 11. Bastır yere sağ dirsekle. Nefes ver. 12. 13. 14. 15. Çok güzel. Ayakları bırak, dinlen. Yine başını istediğin gibi rahatlat. Kollarını başından geriye uzatabilirsin dinlenmelerde. Açılsın göğüs kafesin. Yerin sertliği yardımcı olsun. İyidir yere böyle uzanmak. Çok yorgun olduğunuz zamanlarda yerin sertliğini kullanın. Yatın yere, öyle dinlenin. Ayakları duvara, oraya buraya dikin. Çok çok iyi gelir. Oturma pozisyonu omurgaya iyi gelmez. Oturarak dinlenemeyiz. Yatarak dinleniriz. Onun için de sert zemine ihtiyacımız var. Evet, diğer taraf. Sol kolu yana açtın, sağ el ensede. Dizler yukarıya. Sol tarafa doğru kalkıyorsun. Bacakları yatır. Kalk, uzan, dokun ve yat. Bacakları yatır, kalk, uzan, dokun, yat. 2. Bacakları yatır, kalk, uzan, dokun. 3. 4. 5. 6. 7. Direkt kalkıp uzanabilirsin. 8. Hiç bozmadan. 9. 10.
11. Nefes ver, direkt soldan bastır dirseği. 12. Sol dirseği unutma, yardım edecek. 13. Dayan, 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 dayan. Ne oluyorsa şu anda oluyor. 14. 15. Çok güzel dinlen. Bravo. Evet, ikinci set. Sağ dirseği yerde kullanacağız. Sağ kol yanda o yüzden. Sol el ensede, dizler yukarı. Direkt kalkıp uzanıyoruz. Uzan. 1. Yavaşça yat. Bravo. Yani bütün sırtı yerden kaldırıyorsun. 15 tane say. Direkt kalktığında kalçanın köşesinde oluyorsun. Belin yerde değil. Yukarıdasın. Yüzün kalktığın yöne doğru bakıyor. Aynen. O yüzden çeneyi çok aşırı kapatmıyorsun. Uzan. Yavaşça yat. Bravo. Yan karın, çapraz karın. En sevdiğim karın hareketlerinden biri kendisi. Bacaklarını açma, kapalı, yapışık. Dolayısıyla iç bacakta aktif. Alt karnın alt kısmı, çapraz, her yeri aktif. Bravo. Tam uzat bacakları ve ayak bileğine uzan. Tam uzat bacakları mümkün olduğu kadar. Evet, çok güzel. Şimdi diğer taraf. Kaydık. Sol kolu yana açtık. Dizler yukarı, sağ el ensede. Evet. Sola doğru yatırıyoruz. Kalkıyoruz. Uzanıyoruz. Aynen. 1. 15 yapıyoruz. İsteyen 20 yapabilir. 2. Nefes vererek yukarı kalkıyoruz. Nefes alarak yatıyoruz. Devam. 4. Yavaşça yat. Hareketi kavradıktan sonra 5. Direkt bastır dirseği, kalk. 6. 7. 8. 9. 10.
11, 12, bravo. Dinlenmeye, twist'e gideceğiz. Devam. 13, 14, 15. Çok güzel. Şimdi direkt twist'e geçiyoruz. Üstteki dizden yakala, alttaki bacağı uzat. Aç göğüs kafesini tavana, yüzünü de tavana çevir. Sol kolunu açtın yana. Yani boştaki elini açtın yana. Şöyle güzelce esnesin. Açılsın her yer. Yavaşça taraf değiştir. Dön, tarafların arasındaki farkı hisset. Eğer bir tarafın biraz daha fazla esnemeye ihtiyacı varsa muhakkak dön ve öbür taraftan daha az esnek olan taraftan devam et. Önemli. Evet, şimdi karnın alt bölgesinden devam ediyoruz. Baş yukarıda, kollar ileri, bacaklar dümdüz bu sefer. Dümdüz indiriyorsun, dümdüz kaldırıyorsun. Bacakları çok indirmiyorsun. Belini yere yapıştırmaya çalışıyorsun. O zaman daha fazla alt karın aktif oluyor, karın aktif oluyor. Yukarı çekiyorsun. Nefes vererek aşağıya, nefes alarak yukarı. Aslında ikisi de olur. Nasıl istersen. Yeter ki nefesini tutma. Çeneyi çok göğüse çekme. İleri uzanmaya çalış. Karın kasın senin kollarını, başını, omuzlarını yukarıda taşıyor. Aynı zamanda da bacaklarını yukarıda taşıyor. Dolayısıyla tam bir karın çalışması Nefes vererek çek kendine. Nefes vererek çek kendine. Dizleri bük, dinlen. Çok güzel. Bir set daha yapacağız. Evet. Aynısı bir kez daha. Bacakları 45 dereceden çok daha fazla indir. Yani çok fazla indirmiyorsunuz. En ideal açısı 45 derece civarıdır. O yüzden çok indirme, yukarı çek. Bravo. 15 yapabilirsiniz. Kolay gelen 20'ye gidebilir. Zor gelen 8 yapabilir, 10 yapabilir, 5 yapabilir. Tekrar sayıları tamamen siz de biliyorsunuz. Hareketten harekete tekrar sayınız değişebilir. Bir hareket size daha kolay gelebilir. Yani bir karın hareketinde çok güçlüyseniz her karın hareketi size kolay gelmeyebilir. Bunlar çok normal. O yüzden kendinizi dinleyip kendi yolunuzu çizeceksiniz. Dizleri bük, dinlen. Çok güzel. Evet, şimdi kalktık geldik, oturduk. Birazcık oturarak kalça çalışacağız. Evet. Deniz kızı pozisyonunda oturduk. Eller önde bir yere tutunmuyoruz, eller bir arada. Sağ bacağımı kaldırıyorum, geriye itiş yapıyorum. 2, 3, yanımdaki bacağı yani. 4, 5, 20 tane geriye itiş yapacağım. 6, havadaki bacak 90 derece bükülü 7, 8, 9, nefes vererek uzat arkana. 10, böyle arkada bir şeye dokunabilecekmiş gibi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, havada kal. El parmak uçlarını yere koy. Havadaki bacağın içini çevir karşıya. 2, 3, 4, 5, 6, omuzlar aşağıya. 7, 8, devam. Çok güzel. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi dirseğimi yere koydum. Havadaki bacak yukarıda. Küçük küçük yukarı itiyorum ama bacak daha böyle 10 tane falan iteceğiz. Bacak daha geriden geriden yukarı. Yani önde olmasın, onu yandan takip et. Havadaki bacak tam kalça hizasında 10 kere yukarı itiyorsun ve bırakıyorsun.
Evet, kalçaya iğne yapmış gibi bir his. Öbür taraf. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Öbür bacağı kaldırdın, geriye itiş 1, 2, omuzlar rahat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, bu 20 tane, 17, 18, 19, elleri yere koy. Şimdi bu 15 tane. 1, 2, iyice çevir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son bölümde 10 tane olacak. 12, 13, 14, 15. Bacak havada, sağ dirseği yere koy. Bacağı biraz geriye uzat ve yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bırak, dinlen. Çok güzel. Demin havada olmayan bacağını altına alıyorsun. Çünkü o çalıştı ve pigeon'a geliyorsun. Güvercin pozuna, kalçayı güzel güzel esnetmek için. Kalça bedenimizin merkezi, belle birlikte kalçanın gücü, kalçanın esnekliği çok önemli. Bel problemlerimiz kalçayla da bağlantılı oluyor. O yüzden çok önemli. Esnetme yapmayı sevmiyorum deyip kaçmayın dersin sonunda. Güzelce esnetin. Yavaşça bacak değiştir.
Güzelce açılsın. Öfkemiz, kaygımız kalçada birikir. Bırakın esnesin. Dayanmak istemeyebilirsiniz. Dayanın, açılsın. Bittiğinde esnetme, böyle masaj olmuş gibi olursunuz. Böyle kuş gibi olursunuz, pamuk gibi olursunuz. Çok hafiflersiniz. O yüzden bunlar çok değerli bir sürü açıdan. Evet, yavaşça topluyoruz, geliyoruz, doğruluyoruz ve her zamanki gibi niyetlerimizi dile getireceğiz. Evet. Öne yürüdük, pedal yapıyoruz. Sağ diz, sol diz. Şöyle bir arka tarafı açmaya devam. Arka bacak her zaman. Küçük pedalla. Bu hareket mesela ilk yaptığınız zamanla şimdi yaptığınızın arasındaki farkı da fark edebilirsiniz. Belki önceden daha zorlanıyordunuz ya da sevmiyordunuz ama şimdi biraz daha açıldı arka taraf. O yüzden belki de biraz daha hoşunuza gidiyor olabilir. Eğer arka bacak adaleniz, hamstring adaleniz çok, dizüstü oturabilirsiniz. Kısaysa daha uzun zaman <laughs> sonra seveceksiniz. Yukarı uzan, nefes al, nefes ver kendine. Aferin de. 12. gün yukarı uzan. Ben teşekkür ederim bana katıldığınız için.